Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersinde ikinci ünitede yer alan DNA ve genetik kod ünitesindeki birinci konumuzu, yani DNA'nın yapısı, DNA'nın kendini eşlemesi, nükleotit, gen, kromozom arasındaki ilişkiyi işleyeceğiz. Şimdi bildiğimiz gibi hücrelerimizde 3 temel kısım vardır. Bunlar nedir? Hücre zarı, çekirdek ve sitoplazma. Peki DNA nerede bulunur dersek, DNA çekirdekte yer alır. Hani bütün yaşamsal olayların yönetildiği yer diye tanımıştık geçmiş yıllarda. İşte hücremizi yöneten DNA çekirdekte yer alır. O zaman DNA ne işe yarar dersek öncelikli görevi nedir? Hücreyi, yani hücrede yer alan bütün yaşamsal faaliyetleri yönetir. Peki DNA'nın yapısına şöyle bir bakacak olursak, kıvrık, tıpkı bir merdiven gibi çift sarmal yapıda olduğunu görürüz. Arada merdiven basamakları gibi yapılar vardır ki bunlara nükleotit çiftleri diyeceğiz. Şimdi DNA'nın açılımı deoksiribonükleik asit. Bunların baş harflerinden gelir. DNA. İlk defa DNA modelini hazırlayan James Watson ve Francis Crick'tir. DNA ne işe yarar demiştik? Tüm yaşamsal olayları yönetir. Bunun dışında ikinci önemli görev canlıların saç rengi, göz rengi, ten rengi, kan grubu gibi karakterlerini belirler ve bunları taşır. Bütün hücrelerimizde DNA bilgilerimiz bizim özelliklerimizi taşır ve birbirinin aynısıdır. DNA'nın çift sarmal yapıda olduğunu söylemiştik. DNA'nın daha küçük birimlerine biz DNA parçalarına, yani gen diyoruz. Her bir gen özel DNA bölümüdür. Mesela bir bölüm gen saç tipi geni olabilir. Bir bölüm gen göz rengi geni olabilir. Peki hani şu basamaklardan bahsetmiştik. Her bir basamak bir çift nükleotitten oluşur. Nükleotit DNA'nın en küçük yapı birimidir. Karşılıklı iki nükleotit birleşerek DNA'da basamakları oluşturur. Peki DNA'mız hep aynı sayıda mıdır? Hayır, tabii ki DNA'mız da kendini kopyalar. Peki neden kopyalar? Hücrelerimiz sürekli bölünme halindedir ve yeni oluşan hücrelere aynı kalıtsal bilginin gitmesi gerekir. Peki DNA kendini nasıl kopyalar?
Şimdi DNA bölüneceği, hücre bölüneceği zaman DNA bir fermuar gibi birbirinden ayrılır. Ayrılmaya başlar. Hemen ayrılır ayrılmaz karşılarına sitoplazmadan serbest nükleotitler çekirdeğe girer. Ve hemen nükleotitler uygun şekilde ayrılan zincirlerin karşısına yerleşir ve böylece birbirinin aynısı, kopyası iki DNA zinciri oluşur. Bunun böyle olması gerekir. Aynı kopya olması gerekir. Çünkü bahsetmiştik, bizim bir kendimiz üzerimizden gidersek insan üzerinden bütün hücrelerimizde aynı DNA zinciri yer almalıdır. Saç hücremizde olsun, göz hücremizde, kan hücremizde aynı genetik bilgimiz yer alır. Şuna dikkat edelim. Sorularda gelebiliyor. DNA eşlenirken sitoplazmadaki nükleotit sayısı azalır. Çünkü sitoplazmadan nükleotitler nereye geliyor? Çekirdeğe geliyor. Bu durumda çekirdekteki nükleotit sayısı da artar. Şimdi DNA'nın yapısına bakacak olursak DNA'nın en küçük biriminin nükleotit olduğunu söylemiştik. Bir nükleotitin yapısı bu şekildedir. Neler var? 3 temel yapı var. Bir tane fosfat, fosfata bağlı 5 karbonlu bir şeker ve azotlu organik bir bazdan oluşur. DNA'mızda 4 çeşit nükleotit vardır. Çünkü 4 çeşit azotlu organik baz vardır. Dolayısıyla nükleotitler taşıdıkları organik bazın ismini alır. Neydi bu organik bazlar? Adenin, guanin, sitozin ve timin. Dolayısıyla adenin organik bazını taşıyanlara adenin nükleotit, guanin bazını taşıyanlara guanin nükleotit, sitozin bazını taşıyanlara sitozin nükleotit ve timini taşıyanlara timin nükleotit diyoruz. Önemli bilgi şu: tüm canlılarda aynı çeşit nükleotit var. Yani bu 4 çeşit nükleotit yer alıyor DNA'larında. Ama canlıları birbirinden farklı yapan durum ise nükleotit sayısının ve nükleotit dizilimlerinin farklı olmasıdır. Yani bu durumda kısacası nükleotit sayı ve dizilimi canlıya özgü şifreyi oluşturmaktadır.
Önemli olarak rastgele sıralanmıyor. Belli bir kuralı var nükleotitlerin dizilmesinde. Adenin nükleotit karşısına timin nükleotit, guanin nükleotit karşısına da sitozin nükleotit bağ yapar. Ve adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı vardır. Guaninle sitozin karşısında da üçlü zayıf hidrojen bağı yer alır. Böylece bunlar karşılıklı dizilerek DNA'nın merdiven basamaklarını oluşturmaktadır. Bir DNA'daki toplam nükleotit sayısı toplam adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitlerin sayısı kadardır. Ve her nükleotitte bir fosfat, bir şeker, bir organik baz olduğu için bir DNA zincirinde fosfat sayısı, şeker sayısı, toplam organik baz sayısı toplam nükleotit sayısına eşittir. Yani mesela 100 tane nükleotit bulunan bir DNA zincirinde 100 tane fosfat, 100 şeker, 100 de organik baz olacaktır. Adenin karşısına daima timin ve guanin karşısına da sitozin nükleotit geldiği için daima adenin sayısı kadar timin nükleotit vardır. Guanin sayısı kadarsa sitozin nükleotit vardır. Yani mesela bir DNA'da 500 tane adenin nükleotit varsa 500 tane timin nükleotit olacaktır. Aynı şekilde guanin ve sitozin eşitliği de geçerlidir. Örneğin bir soruya bakalım. Elimizde 200 fosfat, 300 şeker ve 700 baz var ise en fazla kaç tane nükleotit yapılabilir tarzı sorular çok gelmektedir sevgili öğrenciler. Buna dikkat. Bunu bazen boncuk ya da farklı renkli düğmelerle de ilişkilendirerek veriyorlar sorularda. Buna azami dikkat edelim. Şimdi sayısı en az olan baz alınır. Mesela burada sayısı en az olan 200 fosfat. O zaman 200 fosfatın tamamı kullanılır. Fosfat sayısına eşit sayıda şeker kullanılmalı. O zaman 200 tane de şeker yer alır. 200 tane de toplam organik baz alınması lazım. Tabi burada artanlar şeker ve organik baz olacaktır. O zaman bunların sayısı kadar da nükleotit olacağı için en fazla 200 nükleotitli bir DNA zinciri yapılabilir. Şunu da belirtelim sevgili öğrenciler, bütün canlıların hücreleri çekirdeği var diyemeyiz. Mesela su yosunları ve bazı bakterilerin hücre çekirdeği yoktur. O zaman DNA'ları da sitoplazma içinde dağınık halde yer almaktadır.
Şimdi bu adenin, timin, guanin, sitozin arasındaki oranlara da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabi her zaman adenin, timin sayısı birbirine eşit ve guanin, sitozin sayısı birbirine eşit olduğu için adeninin timin nükleotiti oranı eşitlikten dolayı daima 1 çıkar. Aynı şekilde timinin adenin nükleotiti oranı da 1'dir. Guaninle de sitozin nükleotitler birbirine eşit olduğu için bunların da birbirine oranı daima 1'dir. Bunun akabinde adeninle guanin nükleotitlerinin toplamı timinle sitozin nükleotitlerinin toplamına eşit olduğu için bunların da oranı birbirine 1'dir. Aynı şekilde adeninle sitozin nükleotitlerinin toplamı timinle guanin nükleotitlerinin toplamına eşit olacağı için bunların da birbirine oranı daima 1'dir. Bunları unutmayalım. Bir diğer önemli nokta arkadaşlar, DNA kendini eşlerken, kopyalarken hata yapar mı? Evet, yapar. Ne koşullarda yapar? Yüksek sıcaklık, radyasyon, kimyasal maddeler gibi dış etkenlerle DNA'da bazı hatalar olur. Biz bunlara mutasyon diyeceğiz zaten, ilerleyen konularda geçeceğiz. Peki bu DNA hataları onarılabilir mi, onarılamaz mı? Her ikisi de. Hangi durumlarda onarılabilir? Eğer DNA'daki hata karşılıklı iki zincirde de gerçekleşiyorsa bu onarılamaz. Bakın, iki yere de nükleotit gelmemiş, karşılıklı olarak boş. Bu onarılamaz. Ama zincirlerden birinde nükleotit var ama diğerine nükleotit gelmemiş ise bunlar onarılabiliyor. Şimdi gelelim nükleotit, gen, kromozom ve DNA arasındaki ilişkiye. Nükleotitin ne olduğunu öğrendik sevgili arkadaşlar. Peki kromozom nedir? Kromozom şekilde görüldüğü gibi dörtlü yapı. İçinde DNA zinciri yer alır. Etrafında da protein kılıfla kaplanmıştır. İşte bu şekline, yani DNA'nın kısalıp kalınlaşmış haline kromozom diyoruz. Hücre bölünmeden önce DNA'lar kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşür. Aynen bu şekilde hazırlık evresinde.
O zaman büyükten küçüğe bir sıralama yapacak olursak ya da karmaşıktan basite doğru bir sıralama yapacak olursak ki aynı anlamlardadır. En büyük yapı DNA'yı da kapsadığı için kromozom diyoruz. Çünkü DNA zincirinin üzerinde protein kılıfla kaplanmış en büyük yapı kromozomdur. Arkasından içinde yer alan DNA zinciri ve DNA'nın bölümlerinden oluşan gen ve en küçük yapı birimi olan nükleotit. Tekrar edelim. Karmaşıktan basite doğru veya büyük yapıdan en küçük yapıya doğru sıralarsak kromozom, DNA, gen, nükleotittir. Bunu basitçe kedi geni şeklinde kodlayabiliriz arkadaşlar. Evet, ilk konumuzu bitirdik. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki konuda görüşmek üzere.